Hepinize merhaba. Bugün size overlock makinesine iplik nasıl takılır onu anlatacağım. Daha önce kanalımda böyle bir video vardı ama bu model için farklı bir iplik takım sistemi var. Onu anlatmak istiyorum. Şimdi şöyle öncelikle bu baştaki lüperden başlıyoruz. Yine her zamanki mantık aynı. Buradan başlıyoruz. Şuradan geçiriyoruz. Geliyoruz. Bu şekilde devam edeceğiz. Buradan gösteriyor ama pek anlamayabiliyormuş bazı takipçilerim. O yüzden anlatmak istiyorum. Şimdi buradan ipi alıyorum. Bir saniye. İpimi aldım. Buradan. Bakın geliyorum. Kırmızı. Şurada bakın. Aslında burası mor ama kırmızı işaretlemişler. Öyle bir değişik bir şey olmuş. Şöyle mor burası. Şuradaki ilk çentiğe bunu takacağım. Şuraya takıyorum. Sonra şuradaki çentiğe takıyorum. Bakın. Şimdi bir elimle kamerayı tuttuğum için biraz zorlanıyorum ben. Şuraya, sonra şu çentiğe taktım. Şimdi şurada bir püf noktası var. Onu göstereceğim size. İpimizi burada iki kat yapıyoruz. Şöyle elimizle iki kat yapacağız ipimizi. Bir saniye. İpimizi şöyle iki kat yaptık. Cımbızla tutuyoruz. Bakın şu lüper buradaki en son lüper. Bu lüperin şurada bir deliği var. Oraya geçireceğiz. Aslında bu sistemi bunların, bu modelin sanayi tipi makinelerine biraz benziyor. Bu şekilde hazırlıyoruz. Şimdi volanı çevirerek kendimize doğru çeviriyoruz her zaman volanı. Böyle indirdiğimizde bakın burada gözüktü zaten yeri. Görüyorsunuz. Şuradaki şu çentiğe bunu geçireceğiz şu anda. Şimdi oradaki çentiğe geçirdim bakın. Şu anda ipim geçti. İpim yine iki kat şeklinde elimde. Cımbızla bu sefer bunun bu lüperi yine kendimize çeviriyoruz. Kendimize çevirdiğimizde bakın şuradan şuraya gireceğiz. İpimizi buradan geçireceğiz. Buradan çıkaracağız şimdi bunu.
Şöyle son bir kez daha göstereyim. Buradan geldik. Böyle taktık. Buradaki püf noktayı unutmuyoruz. Şu yayların arasında geçmiş olması gerekiyor. Bakın ipimizin. Şöyle bir açtırıp iyice ipi içine ittiriyoruz. Buradan geliyoruz. İpimiz bu şekilde böyle devam ediyor. Bakın böyle. Şurası. Sonra bunu kendimize doğru indirmiştik. Şöyle volanı, bakın volanı kendime doğru çeviriyorum. Hiçbir zaman geri doğru çevirmiyorum. Kendime doğru çeviriyorum. Şuraya takıyorum ipimi. Tekrar kendime doğru çeviriyorum ipimi, ay volanımı. Ve şuradaki lüperin deliğinden geçirip bu şekilde ipimi arkaya doğru veriyorum. Şimdi diğer lüperi, yani şuradaki lüperi, şu lüperi takacağız. Bunu da gösteriyorum hemen size. Yine aynı mantık. Buradan geçiriyoruz. Bakın işte neden düzgün overlock'unuz örmüyor derseniz, şu anda bu ip buraya geçmemiş. Tansiyon oturmamış. Ne yaparsanız yapın bu düzgün örmez. Şöyle içine ittirdik bakın. Hatta şu üst kısımdan ittirirsek evet, tam bir şekilde oturmasını sağladık. Bakın oturdu. Yine geldik buradan. Şimdi bundan sonra devam edeceğiz. Kamerayı da tuttuğum için bir elimde çok zor oluyor. Siz tabii daha kolay yapacaksınız burayı. Yine buraya tutturdum. Buradan geliyorum bakın. Zaten belli yani altta iki tane lüper olduğu için biri takıldı. Demek diğer yerlere işaretli geçireceğiz ipimizi. Bu şekilde buna geçirdik. Bu ilk. Sonra buna geçirdikten sonra şöyle bir hareket ettirirsem ben bunu daha kolay olacak benim için. Evet. Şimdi oraya taktım ben bu ipi. Sonra getiriyorum. Şurada bakın bir yer var. Ben buraya da takıyorum. Aslında çok net bilmiyorum buraya takılıp takılmadığını. Belki de takılmıyor da olabilir ama şöyle şurada bir tel var bakın. Telin içine geçiriyorum. Buraya bunu taktım. Yine ipimi iki kat yapıyorum. Az önce gösterdiğim gibi cımbızla bu lüperimden geçirip arka tarafa vereceğim. İkinci lüperimizin de ipini böylelikle taktık. Tekrar yakından gösteriyorum. Şuradan geçiriyorum. Oradan geliyorum. Şuradan geçiriyorum. Sonra geliyorum. Şurada bir tel var. Bundan geçiriyorum. Ve lüperin deliğinden geçirip ipimi arka tarafa doğru veriyorum. Şimdi iğneleri takacağım. Ben üç ip kullandığım için bir iğneye takacağım. Diğerini takmayacağım. Bu şekilde buranın, e, bu makinenin bu özelliği, yani şurasının tamamen açılması, şura, şu lüperi takarken çok kolaylık sağlıyor aslında. Çok rahat oluyor. Hem temizlik açısından da güzel. Şimdi iğneyi de göstereceğim size ben. Şuradaki iğneyi takacağız. Yine dediğim gibi aradan geçirdim. Geldim buraya. İpim şurada. Bir saniye.
Şu şekilde ipimi getiriyorum. Şimdi şöyle bir durum var burada. Artık aşağı tarafla işimiz yok. Çünkü aşağı taraf lüperler için. Lüperleri kapattık artık. Lüperleri taktık. O yüzden buradan buraya geliyoruz. Bakın şuna böyle yukarı ve bu şekilde şurada da bir çentik var. Bu çentiğe de taktığımızda ipliğimiz takılmış oluyor. İğneden de geçirip yine arka tarafa doğru vereceğiz ki e, zincir dikişini yaparken kolaylık sağlasın bize. Bunu da bu şekilde takıyorum. Üstteki şuradaki iğne de aynı şekilde geliyor. Yine ipi geçiriyorsunuz. Şuradan geçiriyorsunuz bu sefer. Yine buradan. Bunda da buradan e, takıyorsunuz ipi. Zaten görüyorsunuz iğnelerin e, vidaların önünde sağ sol olarak yazıyor. Buradan geçirip yine iğneyi ama yine arka tarafa geçiriyorsunuz ve bu şekilde olmuş oluyor. Tekrar alt lüperi göstereyim. Anlaşılmayan kısım burası sanırım. Şöyle geliyor. Bakın. Öncelikle bu lüperden başlıyoruz. En baştaki lüperden başlıyoruz ki kolaylık olsun. Buradan geliyoruz. Buraya. Sonra buraya. Sonra bakın şuraya. Sonra volanı kendimize doğru çevirip çevirdiğimizde bakın şurada bir çentik daha ortaya çıkıyor. Buna takıyoruz. Volanı tekrar kendimize çevirdiğimizde tekrar kendimize çeviriyoruz ve şuradaki delik çıkıyor. Bu delikten geçirip karşıya atıyoruz. Sonra diğer lüpere geliyoruz. Aynı işlemleri takip ediyoruz. Burası şuradaki tel ve lüper deliği bu şekilde. İğneler zaten kolay bir şekilde anlaşılıyor. Anlaşılmayan kısım sanırım bunlardı. Bugünlük bu kadar efendim. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.